Bitcoin ve altcoin'lerde son yükselişlerden sonra bayağı düşüşler oldu. Şu anda hala piyasa kendine gelemedi. Peki bundan sonra önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor? Piyasada tekrar yükselişler başlayacak mı? Bazı olumsuz görünen gelişmeler var ancak bunların olumsuz olup olmadığını zaman gösterecek. Ve bunun yanında geçen videolarda bahsettiğim Solana ağındaki meme token furyası hala devam ediyor. Hatta benim de katıldığım bir tane proje var. Şu anda ondan haberler bekliyoruz. Zaten Twitter'da bayağı bir ilgi gördü. Şimdi bu videoda ilk başta genel bir piyasaya bakacağız. Daha sonra bu önemli gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Ve en sonunda da bahsettiğim şu meme token furyası nerelere gidebilir? PUNDU token ön satışına katılmıştık. Ne kadar kar sağlayabiliriz onları konuşacağız. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim ve başlamadan önce eğer like verip aşağı küçük bir yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden ilk başta Bitcoin grafiğimi önüme açtım. Şu anda görüyorsunuz arkadaşlar dört saatlik grafikteyiz. En son biz ne yapmıştık arkadaşlar? Şöyle tepeler görmüştük yaklaşık yetmiş dört bin seviyelerinde ve düşüşler başlamıştı. Bu düşüşlerin sebebi arkadaşlar piyasaya sürekli F U D geliyordu. Bir de şöyle bir şey var. Zaten Twitter'da da size göstermiştim. U S D T dominans, bakın haftalık grafiği açtığımda arkadaşlar ta iki bin on yediden gelen bir tane yükselen trendimiz var. Her zaman bu trende çarpmış ve kendini yukarıya atmış. Biliyorsunuz arkadaşlar eğer U S D T dominans piyasada yükseliyorsa bu demek oluyor ki Bitcoin ve altcoin'lerden para çıkışı oluyor ve buradan tepki alıp arkadaşlar kendisini yukarıya doğru attı. Zaten görüyorsunuz çizdiğimiz çizgiler de bayağı iyi çalışmış. Şimdi arkadaşlar bu U S D T dominans yukarıya doğru gittiği müddetçe ne yazık ki düşüşler kaçınılmaz oluyor. Ve arkadaşlar yedi senelik bir trenden bahsediyoruz. Hani bence bu kesinlikle kırılacaktır. Bir şekilde kırdıracaklardır. Hani piyasaya haber mi sürüyorlar yoksa çok güzel bir gelişme mi oluyor? Zaten arkadaşlar biliyorsunuz böyle olur. Grafiklerde genelde önemli destek, önemli dirençlere geldiğimiz zaman piyasaya bir haber sürebilirler. Bir FOMO, bir F U D haberi sürebilirler. Hani Bitcoin'i düşürürler ya da çıkarırlar. İşte arkadaşlar bu aralarda bazı F U D'lar piyasaya sürdüler. E T F'lerden biliyorsunuz güzel alımlar geliyordu. Hala geliyor BlackRock ve Fidelity'den. Ancak arkadaşlar Grayscale'ın satışlarını devam ettirmesi sebebiyle bayağı bir düşüş yaşadık. Ancak bence bu düşüşler gayet normaldir. Çünkü geçmişe baktığımızda zaten videolarda da bundan defalarca bahsettik. Eski all time high'ı geçerken burada görüyorsunuz arkadaşlar yirmi gün yirmi beş gün takılmışız. Bir önceki boğa sezonuna gittiğimde de gene aynı şekilde görüyorsunuz şurada all time high yapmıştık. Burada bin yüz dolar seviyeleri. Daha sonra burayı aşarken de yüz gün civarı burada takıldık. Ancak arkadaşlar şöyle bir iyi haberim var sizlere. Bu bölge ne zaman geçilse görüyorsunuz über yükselişler meydana gelmiş. Hatta o kadar yükselmiş ki ekrana bile sığmamış. Bir sonraki tepenin aşılmasından sonra da aynı şekilde olmuş arkadaşlar. Bakın buraya kadar küçük yükselişler olmuş. Yani küçük sayılabilecek yükselişler. Daha sonra burası kırıldıktan sonra almış başını gitmiş. İşte arkadaşlar şu anda da biz aynı noktadayız. Her ne kadar altmış dokuz binin üstüne yetmiş üç yetmiş dört binlere gelmiş olsak da bu bir iğne olarak kaldı. Çünkü arkadaşlar birazcık burada önemli olan açıkçası haftalık kapanımlardır. Ve beni endişelendiren durumlardan birisi Burada geçilmesi zor olabilecek bir tane dirençteyiz. Yani altmış dokuz bin seviyesindeyiz. Bunun yanı sıra arkadaşlar önceki hafta kapanışı ne yazık ki bir doji mumla yaptı. Bu doji mumlar nedir arkadaşlar? Genelde dönüş sinyalidir. Ha illa böyle mi olacak? Böyle olması gerekmiyor. Mesela arkadaşlar buraya baktığımda da küçük bir doji şeklinde bir mum atmış ve sonraki mum büyük bir yeşil olmuş. Yani arkadaşlar bu aralar piyasada birazcık temkinli olmak gerekiyor. Benim takip ettiğim seviyeler arkadaşlar şu anda yukarıda altmış altı bin beş yüz seviyesi, aşağıda da altmış dört bin dört yüz seviyeleri. Zaten arkadaşlar görüyorsunuz çizdiğimiz çizgilerde gayet güzel çalışmış. Şimdi beni sevindiren bir şey var burada. Bakın şöyle birazcık grafiği küçülttüğümde burada bir düşen trendimiz vardı. Düşen trendimiz kırıldı ancak kendini yukarıya atamadı. Ancak arkadaşlar şurada bakmamız gereken, bakın şurada bir dip yapmış, burada da bir dip yapmış. Ancak bu yükselen bir dip. Yani arkadaşlar şöyle potansiyel bir trend olarak bunu çizebiliriz. Peki küçük zaman dilimine baktığımızda, yani zaten saatlikte bakıyoruz. Şurada ufak bir bölgesel düşen trendimiz var, öyle değil mi? Zaten arkadaşlar şu anda o noktada birazcık kendini direndiriyor. İşte arkadaşlar genelde şöyle oluyor. Bu düşen trendi bozmamızla biz bir büyük zaman dilimindeki düşen trende bakmamız lazım. Onu bozduk mu ya da ne zaman bozacağız? Şimdi hemen dört saatliği açtığımda arkadaşlar bakın şurada da bir trend oluşumu görebiliriz. Bunlar genelde böyle oluyor arkadaşlar. Mesela saatlik trendleri kırınca dört saatlikleri, dört saatlikler kırılınca günlüklere bakmak çok mantıklı oluyor. Ve bu düşen trendin kırılımı bizi birazcık daha rahatlatacaktır. Ancak arkadaşlar sadece Bitcoin grafiğine bakmak yetersiz kalıyor. Ve arkadaşlar bazen genel piyasalarda da çok güzel fırsatlar olabiliyor. Ben bu genel piyasalarda S and P beş yüzdür, dolardır, gümüştür, petroldür. Buradaki işlemlerimi arkadaşlar PrimeXBT'den yapıyorum. Zaten en büyüklerden birileri de kendileri. Burada arkadaşlar işlem bölümünden bunlar kolaylıkla yapılabiliyor. Zaten bu grafikler vesaire, grafik okuması açıkçası bu grafiklerde daha çok işe yarıyor. Bunun haricinde arkadaşlar burada copy trading deniyordum. Size de göstermiştim zaten. Şöyle bir adamı takip ettim. Burada toplamda arkadaşlar dört yüz dolarla katıldım ve şu anda dört yüz seksen iki, yani neredeyse beş yüz dolar kar var. Burada yarışmalar vesaire olabiliyor. Yani gayet avantajlı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir etkinlikleri var. Buna katılmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bakın bir tane iPhone on beş veriyorlar. Bir tane PlayStation beş veriyorlar. on tane de beş yüz dolarlık bonus veriyorlar. Birincisi arkadaşlar başlangıcı on sekiz Mart, bitişi otuz bir Mart, katılabiliyorsunuz. Round ikisi de bunun bir Nisan'dan başlıyor on dört Nisan'a kadar. Burada arkadaşlar ben aşağı bir link bırakacağım. O linkten ilk başta bir kayıt oluşturmanız lazım. Daha sonra burada mesela yüz dolar aktarın diyor. Zaten yüz dolar aktarınca yüz dolar bonus, trading bonusu elde ediyorsunuz. Ancak o tabi burada yazmıyor. İkinci aşama burada giveaway'e tıklıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bunu sosyal medyada paylaşıyorsunuz ve buradan da katılmış oluyorsunuz. Boğa piyasalarında arkadaşlar herkes ilgiyi üstüne çekmek için gayet güzel şeyler düzenliyor. Hani bizim yapmamız gereken arkadaşlar bunlardan istifade etmek. Genel piyasaya baktığımızda arkadaşlar ben hala negatif değilim. Şöyle mesela total'a baktığımızda şu anda arkadaşlar iki nokta üç iki nokta dört Trilyon dolar seviyelerindeyiz. Yani marketi F U D vesaire yayabiliyor. Bir de bu şöyle bir şey de olabilir. Görüyorsunuz böyle yükselişler oldu piyasada. Hani bu size ben söylediklerimi emin olun zaten herkes biliyor. Böyle piyasada yükselişler oluyor. Bu anlattıklarımı herkes biliyor artık. Hani internet devrinde yaşıyoruz, öyle değil mi? İşte arkadaşlar bazı güçlü eller bilerek piyasayı silkeliyor da olabilir. Hani bunun birinci sebebi longlar patlatılsın, longlar kapansın. İkinci sebebi zayıf elleri eleyelim. Yani ben o yükseliyorum işte biraz alayım da işte beş gün sonra satayım, yükselince satarım diye düşünenleri elemek. Ve üçüncüsü, yani en önemlisi ise eğer kendileri alım yapacaklarsa, yani yüklü alım yapacaklarsa tabii fiyatı birazcık ucuzlaştırmak bunların lehine. Onun için arkadaşlar bu piyasada stres olmaya hiç gerek yok. Biz neler gördük öyle değil mi? Covid düşüşleri oldu, borsalara dava açıldı, borsalar kapandı, büyük yatırım şirketleri kapandı. Onun için arkadaşlar bizim şu anda tek yapmamız gereken şey beklemek. Peki altcoin'lere ne zaman yükselişler gelebilir? Altcoin'lerde durum nedir? Arkadaşlar Ethereum'un kafayı aşağı çevirmesiyle biliyorsunuz Ethereum e, altcoin'lerin babası. Onun için bütün altcoin'ler yavaş yavaş geri çekilmeye başladı. Ancak arkadaşlar benim markette en güçlü duran dediğim coin'lerin başında açıkçası Aptos var. Şu anda arkadaşlar bakın burada markette düşüşler olmasına rağmen Aptos taş gibi hala yerinde duruyor. Ve onun yanında arkadaşlar ben yakın zamanda Optimizm'den bir atak bekliyorum açıkçası. Özellikle şu Ethereum F U D'unun geçmesiyle biliyorsunuz Ethereum'da Dencun güncellemesi oldu. Bu en çok optimistik roll-up'ların yani Optimizm ve Arbitrum'un işine yaradı. Bu blockchain'lerdeki işlem ücretleri neredeyse on kat azaldı. Yani artık bu işlemler sentlerle yapılabiliyor. İşte bu F U D'lardan dolayı bunlar daha fiyatlamadı. O yüzden arkadaşlar gelecek günlerde Arbitrum'da ve Optimizm'de yükseliş görebiliriz. Şimdi Arbitrum'da ya kilit açılımları oluyor, işte satış olacak vesaire diye düşünebilir insanlar. Ancak arkadaşlar piyasada genelde bunun tam karşısı oluyor. Ben de bayağı bir Arbitrum olduğu için zaten geçen alımda Optimizm'i bu yüzden tercih ettim. Ve arkadaşlar kimse bakmıyor ancak bence şu coinlere bakmak çok mantıklı. X A I, Pixel, Jupiter, Manta, A L T ve A I. Bakın arkadaşlar X A'ya baktığımda öyle ahım şahım düşüşler göremiyoruz. Pixel'e baktığımızda zaten yükselişlerine devam ediyor. Burada yükselen bir trendi vardı. Bir yer hype aldı. Tekrar düzeltmesini yaptı. Ancak arkadaşlar ben özellikle Pixel'den çok güzel performans bekliyorum. Geçen videoda zaten mesela A X S gibi olabilir demiştim. Bazılarınızın yorumlarını aşağıda gördüm. Yok işte market cap'leri farklı, işte dolaşımdaki tokenleri farklı vesaire. Arkadaşlar A X S'ye bakın, hatta şurada açayım. Bakın A X S'ye baktığımda şu anda arkadaşlar bakın yüzde elli ikisi piyasada. Ancak bakın şöyle bir senelik grafiği ya da all'u açtım. Bakın mesela demişler ki A X S'nin işte circulating supply, yani dolaşımdaki arzı daha fazla. İşte Pixel'de bu daha az. Arkadaşlar circulating supply burada yüzde elli iki olabilir. Ancak biz buralardan bahsediyoruz. Bakın arkadaşlar buralarda fiyat dört dolarlardan almış kendini yüz altmış dolarlara getirmiş. Yani fiyat buradayken bu yüzde elli iki değildi. Hani bu belki yüzde ondu, yüzde on beşlerdeydi. Ve arkadaşlar gaming coinlerinde böyle fırsatlar bayağı oluyor. Mesela Pixel'e baktığımda burada aynı şekilde Pixel'e bakıyorum. Bakın Pixel'de maksimum grafik burada arkadaşlar. Gayet stabil gitmiş. Birazcık hype almış. Daha sonra gene gayet güzel noktalarda seyrediyor. Şu anda arkadaşlar yüzde on beşi, bakın sadece yüzde on beşi piyasada. E zaten arkadaşlar Axie Infinity'de de aynı şekilde, öyle değil mi? Şu anda yüzde ellisi ama iki yıl önce bunun da yüzde on beşi piyasadaydı. Ve açıkçası arkadaşlar büyük bir hype gelince bu işte dolaşımdaki arzdır, token açılımıdır vesaire, bunların çok fazla ifade ettiğini ben düşünmüyorum. Onun için arkadaşlar Pixel'i de gaming coinleri arasında ben bayağı önemsiyorum. Zaten defalarca bunları size söyledim. Ve arkadaşlar Jupiter, biliyorsunuz arkadaşlar Raydium var. Solana'da işlemleri gerçekleştirdiğimiz. Ancak arkadaşlar Jupiter ona birazcık da böyle alternatif olarak ortaya çıktı. Çok güzel işler yapıyorlar. Ha arkadaşlar şu anda benim için çok fazla alım seviyesinde değil. Çünkü çok fazla yükselişler yaptı. Zaten arkadaşlar Telegram grubumuzda da Jupiter'e çokça defa girdik çıktık. Özellikle şu fitilleri yakaladık. Bayağı para kazanmıştık. Hatta arkadaşlar şurada ekran görüntüsü varsa göstereyim. Bakın mesela Pixel'e E G L D'ye girmişiz. Bonk'a girmişiz. Burada Aptos var. Mesela Pixel de çok kazandırdı arkadaşlar bize. Gruptan bir arkadaş atmış. X I'yi bakın bu benim işlemimmiş. Burada yedi yüz otuz beş dolar kar var. Render'da aynı şekilde. Ve bu arada arkadaşlar sadece long değil short da giriyoruz. Bakın bir haber gelmişti. Mesela Uni'ye short açmıştık. Pozitif bir haber gelmişti. Ancak biz yükselişi yakaladık. Bu arada arkadaşlar ben bizim kanalımızda böyle sizlerle gayet açık bir şekilde her şeyi paylaşıyorum. Yani burada sadece P N L değil de miktarlar da yazıyor. Bunlar benim kendi girdiğim işlemler olduğu için. Mesela burada Ethereum'da arkadaşlar iki bin dört yüz dolar kar var. Jupiter bakın bu işlemi arıyordum. Burada arkadaşlar iğneyi yakaladık. Bunun gibi üç tane daha işlem olmuştu bu arada. Burada arkadaşlar toplamda yüzde dört yüz üçlük, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz yetmiş dolarlık bir işlemdi galiba. bin beş yüz dolar kar. Ve bunun dışında arkadaşlar zaten birçok işlem yapıyoruz. Eğer siz de bizim ücretsiz V I P grubumuzda değilseniz kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi arkadaşlar kendi girdiğim, kendi girdiğimiz işlemleri sizlerle paylaşıyorum. Burada her şeyi açık seçik, yani gizlisi saklısı yok arkadaşlar, miktarına kadar. Ve bunun haricinde arkadaşlar genel kanalda da her bütün fırsatları sizlerle paylaşıyorum. Mesela Pundu'yu burada paylaşmıştım. Birçok insan buraya katıldı. Ondan sonra spot alımlar olur, vadeliler olur ya da airdrop olur, ön satış olur. Hani buralara girin, bildirimleri açın, zaten bütün fırsatlardan haberdar oluyorsunuz. Ve arkadaşlar katılması da tamamen ücretsiz ve çok kolay. Tek yapmanız gereken aşağıdan bir hesap açıp bakiyenizi oraya aktarıp aşağıdan Telegram'dan yazmak. Bizim dediğim gibi U S D T dominans grafiğini de takip etmemiz gerekiyor. Şu anda arkadaşlar ne yazık ki U S D T dominans bakın yükselen bir trend içerisinde. Yani dipleri hep yükselmiş. Yükselen dipler yapıyor ve yükselen tepeler yapıyor. En son arkadaşlar burada bir tepe yapmış ve daha düşük bir tepe yapmış. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Buradaki yükselen trend yavaş yavaş sonlanıyor olabilir demek oluyor. Bakın arkadaşlar şöyle çizdiğimde hani bunun aşağı doğru kırılması bizi tekrar şu seviyelere götürecektir. Ve açıkçası kriptoda şöyle bir şey var. Bu özellikle teknik analizde. Hani güçlü bir trend mesela aşağıdan geliyorsa ve burada güçlü bir destek seviyesi varsa bunların ikisinin kesiştiği yerin kırılması biraz daha kolay olabiliyor. Yani arkadaşlar bakın şu anda dört saatlik grafikte bakıyorum. Yani burada şöyle bir harekette görebiliriz eğer bu yükselen trendin kırılması durumunda. Hani mesela şöyle gelir, buradan bir daha seker, daha sonra buradan kendini aşağı atar, buradan retestini verir, tekrar aşağı atmaya devam eder. Umarım da böyle olur arkadaşlar. Çünkü altcoin'lerde adam akıllı yükselişler olmadı. Her ne kadar bazı coin'ler üç x beş x yapmış olsa da hani Bitcoin'in yükselmesi atıyorum altmış dokuz bin üstünde bir haftalık kapanış yapması zaten altcoin'lerin mega rallisini başlatacak. Ve bunun yanında arkadaşlar Ethereum'da sert düşüşler meydana geldi.
Biliyorsunuz arkadaşlar Ethereum burada dört bin dolar seviyelerine kadar çıkmıştı. Daha sonra arkadaşlar gelen F U D'lar neticesinde ne yazık ki fiyat birazcık aşağı gitti. Bakın arkadaşlar bu çıkan F U D'lar nelerdir? Şurada görüyorsunuz S E C Grayscale'ın Ethereum vadeli E T F başvurularını erteledi. Yani bu E T F başvurularını Ethereum'un sürekli erteliyorlar. Şimdi diyeceksiniz bana ya Tarık işte Bitcoin'inkini de erteliyorlardı sürekli. Ancak arkadaşlar bakın Burak şöyle bir şey paylaşmış. Neredeydi? Şimdi burada bir tane timeline paylaşmış kendisi. Zaten E T F'leri bayağı bir yakından takip ediyor. Yani Bitcoin E T F'lerde ne oldu? İşte S E C ne zaman görüşme talep etti? İşte ne zaman ek belgeler istedi vesaire. Aynısını Ethereum Spot E T F için bekliyor. Ancak arkadaşlar burada şöyle bir nokta var ki S E C açıkçası birazcık pasif kalıyor bu Ethereum Spot E T F başvurularında. Yani arkadaşlar yeterince belge talep etmiyor, görüşme talep etmiyor vesaire. Bu işi dünyada en iyi bilen iki kişi var diyor. Şu kişiler zaten size geçenlerde bahsetmiştim. Bunlar E T F analistleri. Bu E T F analistlerine göre bile Spot Ethereum E T F'inin kabul edilme oranı yüzde otuz beşten yüzde yirmi beşe düşürmüşler. Yani diyorlar ki bizce yüzde yirmi beş oranında kabul edilebilir. Ancak arkadaşlar kabul edilir mi edilmez mi bilmem. Hani benim hala umudum bitmiş değil. Çünkü Bitcoin'de de aynı şekilde dedikodular yayılmıştı. Yok kripto piyasası şöyledir, işte Bitcoin bunlar için kullanılıyor. Birçok F U D yaymaya çalışmışlardı. Ancak eninde sonunda ne yaptılar? Kabul etmek zorunda kaldılar. İşte arkadaşlar Ethereum'daki düşüşlerin de sebebi bu. İşte E T F acaba kabul edilmeyecek mi olayı. Zaten arkadaşlar bu F U D'lar açıkçası bütün piyasaya yansıdı. Ve geçenlerde çıkan bir haberde Do Kwon ev hapsi almak üzere serbest bırakıldı. Yani arkadaşlar cezası o kadar hafif bir ceza ki yani ev hapsinde devam edecek. İşte arkadaşlar bunlar her ne kadar çok büyük haberler olmasa da özellikle çok güzel ve hızlı giden bir boğa sezonunda midesini bulandırıyor. Tabi arkadaşlar tarihte bunlar defalarca olmuştur. Şimdi Ethereum'da takip ettiğim seviyeleri ben sizlerle paylaşayım. Şu anda olduğumuz durum açıkçası fazla kötü bir durum değil. Burada da aynı şekilde arkadaşlar bakın dip yapmışız. Daha sonra yükselen bir dip yapmışız. E bu da demek oluyor ki zaten düşen trend sonlanmıştır. Yukarıda arkadaşlar üç bin beş yüz yirmi iki seviyesi, aşağıda üç bin iki yüz elli seviyesi, onun aşağısında da üç bin yüz seviyeleri destek olarak çalışabilir. Ve arkadaşlar bu aralarda çok yükseliş gelen coinlerden birisi biliyorsunuz B N B. B N B tutmak açıkçası benim için yatırım amaçlı değil arkadaşlar. Yani yatırım amaçlı işte B N B'nin fiyatı buradan on x yapacak vesaire. Arkadaşlar bu market cap'i büyük projelerde ne yazık ki bunlar o kadar kolay olmuyor. Ancak arkadaşlar köşede sizin de B N B'niz varsa launch pool'ları, launchpad'leri takip etmenizi öneririm. Mesela arkadaşlar geçen A E V O isimli bir tane token vermişlerdi. Daha sonra arkadaşlar EtherFi verdiler. Ondan sonra da arkadaşlar biliyorsunuz X A I, Pixel, Manta, A L T bunların hepsi oradan çıktı. Yani bu sezonda arkadaşlar bu launchpad'ler vesaire inanılmaz derecede önemli. Ve aşağı iniyorum, burada bakın çok yükseliş gösteren bir tane token var. Bunun ismi de D A O token. Zaten arkadaşlar ben size bunun videosunu çekmiştim geçen sene yanlış hatırlamıyorsam. D A O Maker nasıl kullanılır, ön satışlara nasıl katılınır, D A O nasıl stake yapılır diye. Biliyorsunuz arkadaşlar özellikle Twitter'da bir meta türedi. Yani ben işte adresimi paylaşayım, bu adresi Solana yolla. İşte biz Token çıkaracağız. Bundan size göndereyim. Bu açıkçası iş yaptı. Peki neyle başladı? Hemen şuraya bastım. Buraya Bome yazdım. Bakın Book of Meme. Bu da arkadaşlar aynı şekilde Solana ağında çıktı. Kurucular arkadaşlar bunların Solana adresini paylaştı. Ben hiç yapmam arkadaşlar. Bunları da yapmadım zaten. Es geçtim. Ancak arkadaşlar şu anda market cap'ine baktığınızda sekiz yüz milyon dolardan daha fazla. Ve şöyle fiyat geçmişine bakarsam mesela aylık grafiği açtım arkadaşlar. Çıkış fiyatı şurada iki sıfır bir vesaire öyle bir şey olması lazım. Daha sonra arkadaşlar burada yirmi x yaptığını görüyoruz. Ve ondan sonra hangisi çıktı arkadaşlar? Slerf içinde çıktı. Bu Slerf de biliyorsunuz Solana adresini paylaşmıştı bunlar. Daha sonra on milyon tane Solana yanlışlıkla yaktıklarını söylediler. Bu pro-, bu proje bile şu anda market cap'inin iki yüz seksen beş milyon dolar olduğunu görüyoruz. Gene şöyle aylık grafiği açtığımda tabii bir satış oldu böyle F U D'lardan dolayı. Ancak oradan sonra mesela sıfır dörtlerden burada tabii bir nokta üçlere kadar çıkmıştı. Yani arkadaşlar bunlar hype yapabiliyor açıkçası. Ve geçenlerde PUNDU isimli bir tane token çıkacağı duyuruldu. Normalde ben böyle şeylere asla katılmam. Çünkü ben yaptığım işin kendi kontrolümde olmasını isterim. Ancak arkadaşlar bunu D A O Maker paylaştı. Yani arkadaşlar bu ön satış fair launch şeklinde hem D A O Maker'da hem Twitter'da Solana gönderilerek oldu. Ve o kadar büyük oldu ki insanlar buna o kadar büyük rağbet sağladı ki. Bakın arkadaşlar şurada son attığı tweet kırk bir dakika önce. Toplamda arkadaşlar PUNDU doksan yedi nokta altı milyon dolar topladı. Burada B S C ağında altmış milyon dolar toplamışlar. B S C ağı dediği D A O Maker nokta com'da D A O Maker'ın sitesini kullanarak B S C ağından U S D T aktarıyor insanlar buraya. Ve on Solana dediği de PUNDU aynı şekilde cüzdan adresini paylaştı. İşte buraya gönderebilirsiniz diye. Zaten benim de buna girme sebebim açıkçası içinde D A O Maker'ın olması. Çünkü arkadaşlar D A O Maker'ın launch yaptığı böyle hype'lı projeleri genelde borsalar bekletmeden listeleyebiliyor. Ve Solana ağında da toplam otuz yedi nokta altı milyon dolar toplanmış. Yani toplamda neredeyse yüz milyon dolar. Ve bu satışta şöyle oldu. Fair launch şeklinde. Yani arkadaşlar insanlar buraya depozitlerini yapabiliyor. Daha sonra katılan katılımcı oranında o oran tabi düşüyor. Bu miktarda işte token kazanabiliyorlar. Bu tokenlerin de dağıtımı nasıl olacak? İlk başta yüzde ellisi mesela hemen insanlara verilecek. Daha sonra bir aylık bir cliff var ve ondan sonra da altı ay boyunca aylık taksitler şeklinde ödenecek. Ve bazı arkadaşlar diyor ki ya bunların refund'ı ne zaman olacak? Yani ekstra Solana'lar bize geri ne zaman gönderilecek? Burada da diyor starting refunds, be patient diyor. Yani birazcık durun diyor. Şu anda biliyorsunuz Solana ağı arkadaşlar her T X'de yirmi tane gönderim yapabiliyor ve bunların yirmi binden fazla cüzdana para göndermesi gerekiyormuş. O yüzden arkadaşlar benim tahminim bu refundlar için biraz bekleyeceğiz. Peki ne kadarlık alım yapabileceğiz? Burada arkadaşlar final allocation diyor, yüzde on beş diyor.
Yani burada on Solana'lık bir yatırım yapmış kişi, işte on Solana göndermiş bir kişi bir buçuk Solana'lık tokene erişecek. Geri kalanlar da tabi Solana olarak iade edilecek. Peki diyeceksiniz D A O Maker'dan katılanlar yüzde kaçını alacak? Onu tam olarak hatırlamıyorum şu anda, ancak o da benzer bir şey. Hani bundan biraz daha düşük olabilir. Ancak benim canımı sıkan bir şey oldu açıkçası. Onu da sizlerle paylaşayım. Hani Pundi hem Solana ağında hem B S C ağında tamam D A O Maker'la beraber böyle ön satış yapıyor, fair launch yapıyor. Ancak arkadaşlar şöyle bir tweet paylaşmıştı. Ancak tweet'i bulamıyorum şu anda, silmiş. İşte tweette diyordu ki Gate nokta i o'da bir tane daha launch yapalım mı? Yani satış yapalım mı? İşte burada da beş yüz bin dolar toplamayı hedefliyoruz. Buna evet diyebiliyorsunuz, hayır diyebiliyorsunuz. İnsanlar hayır dediği halde arkadaşlar Gate nokta i o'da tekrar benim tahminim bir launch daha yapacaklar ve aşağı baktığımda o tweet'i bulamadım. Onun için arkadaşlar inşallah bu durum pek etki etmez fiyatına. Hani çünkü bayağı bir hype var ve D A O Maker da bunu çok akıllıca kullandı. Zaten D A O Maker'ın burada bakın fiyatının çıkmasının sebebi de bu. Şimdi diyeceksiniz ya Tarık peki Pundu çıktı işte D A O Maker aracılığıyla. Hani bu ne kadar olabilir? Buradan ne kadar kar sağlayabiliriz? Demiştim zaten ne kadarlık Puntu token alacaksınız diye. Solana ağından gönderim yaptıysanız yüzde on beşi, işte D A O Maker'dan katılım yaptıysanız da bunu yüzde on olarak hesaplayabilirsiniz. Tam rakamını hatırlamıyorum ancak öyle bir şey olması gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar CoinMarketCap'e geldim. Burada market cap'inin bakın iki yüz seksen beş milyon dolar olduğunu görüyorsunuz. Ve Slerf dediğimiz proje arkadaşlar Pundu kadar hype'lı bir proje değildi. Biliyorsunuz arkadaşlar on milyon topladılar. Daha sonra bunları yaktılar. on milyon dolar yanlış hatırlamıyorsam. Ancak Pundu'da bunun on katı büyüklüğünde bir para toplandı. Yani yüz milyon dolardan bahsediyoruz. Ve bundan sonra mesela B O M'a bakalım. Book of Meme'e bakalım. Book of Meme de aynı şekilde toplama yapmış olması biraz daha fazla olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda market cap arkadaşlar sekiz yüz milyon doların üstünde ve şöyle mesela aylık grafiğe baktığımda bayağı bir X yapmış. Bayağı bir yükselmiş. Ancak arkadaşlar eğer Pundu'yu mesela yüzde ellisine geliyor size, onu direkt satmak istiyorsanız sizin bakacağınız yer şuralardır. En başlardır. Açılış fiyatıdır. Daha sonra tabi bu hype devam ederse hani fiyat yükselecektir. Ve Solana ağında olan farklı meme coinlere bakalım. Mesela Bonk'a bakalım. Bonk'ta arkadaşlar bakın bir nokta dört milyar dolara ulaşmış. Yani Bonk'un ne kadar büyük olduğunu ötekilere kıyasla siz de görüyorsunuz. Şimdi ben burada en küçüğüne baktığımda arkadaşlar mesela Slerf'e baktığımda her ne kadar ondan on kat daha fazla para toplamış olsalar da, daha fazla reklam yapmış olsalar da arkadaşlar en düşük kıyas olarak Slerf'ü kendime seçtiğimde eğer arkadaşlar Pundu'da da listelemede yani açılışta işte iki yüz milyon dolardan daha fazla bir market cap görürsek burada arkadaşlar fiyatı on x yapabilir, hatta daha fazla. Ancak dediğim gibi şu son olay birazcık midemi bulandırdı benim. Hani e, takıma bir de Gate nokta i o'da satış yapmak istiyor. O tabi arkadaşlar olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Peki benim stratejim nedir? Yani Pundu'da ben nasıl bir strateji izleyeceğim? Arkadaşlar biliyorsunuz en nihayetinde bunlar meme coinlerdir. Yani ben meme coinlere fazla yatırım yapmam. Zaten arkadaşlar bunlar topluluk coinleri, bir amaca hizmet etmiyor. Bunlar sadece benim için al ve kaçtır. Onun için arkadaşlar listelemede bu gelen puntuların yüzde ellisi gönderilecek ya tokenlerin. Bu tokenlerin arkadaşlar fiyata göre parça parça e, bir kısmını satmayı düşünüyorum ben. Bundan sonra arkadaşlar bir ay ara verip daha sonra altı ay boyunca taksitler yollanacak. O taksitler de geldikçe işte fiyata bakarak satışlar yapılabilir. Çünkü arkadaşlar kripto piyasasında en tehlikeli şeylerden biri özellikle böyle hype'lı dönemlerde, yani yükseliş dönemlerinde meme coinleri alıp bunları yatırım aracı görüp beklemektir. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar olası dönüş noktalarında, yani ayıya girdiğimiz noktada en sert, en yüksek düşüş gösterecek meme coinler. Bu arada arkadaşlar ben bazen coin diyorum, bazen token diyorum. Orada token olduğunu zaten söylememe gerek yok. Ve bu arada bu videoda da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Arkadaşlar eğer video like verip aşağı yorum bırakırsanız sevinirim. Ben sizin yorumunuzdan ya da like'ınızdan para kazanmıyorum. Sadece videomuzun daha farklı kişilere gösterilmesini sağlıyor. Ve kanala da aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.